Peki sen bu karakteri yaratırken esinlendiğin biri oldu mu? Mesela Evo.
Kız arkadaşlarımın çoğu beni hep şey tanır ya. Bad boy olarak değil yani.
Yersin sıvısının tadını nereden biliyorum? Valla. Hmm, no. Herkese selam. Free Flow'un yeni bölümünde bugün çok özel bir konuğumuz var. Aslında kendisini sahneden tanıyorsunuz, YouTube'dan tanıyorsunuz, yayınlarından tanıyorsunuz. Ama bu yaz farklı bir modda karşımıza çıktı. Şeker Oğlan şeklinde karşımıza çıktı. Ee, hoş geldin Çakal.
Hoş buldum.
Nasılsın abi?
İyi abi, senden ne haber?
Ben deyim, teşekkür ederim. Çakal mıyım, Emirhan mıyım bu arada?
Nasıl rahat hissediyorsan öyle.
Çakal'la da arası.
Tamam. <laughs>
Benim sana sorularım var ve cevaplarını merak ettiğim şeyler var. Onlarla başlayacağım.
Tamam.
İlk önce merak ettiğim şey şu. Bugün buraya gelirken yolda ne dinliyordun abi?
Motorla geldim abi, hiçbir şey dinlemiyorum.
Hiç de dinlemiyor o zaman.
Dinlemiyorum. Yok yani trafik sesi, noise.
Okey abi. Peki abi normalde böyle podcastlere geliyor musun peki? Yoksa hani ne bileyim nadir bir durum mu yani?
Yo, en bir şeye katılmıştım. Damla'nın podcast'ı vardı.
İzledim onu.
Ona katılmıştım. Ondan sonra hiçbir yere katılmadım.
Herkes izlemiştir onu zaten.
Zaten güncel olarak da vloglarımda kendi hayatımdan vesaire çok bahsettiğim için, istediğimi daha kolay bir şekilde ifade edebildiğim için genelde vloglarda her şeyi konuşuyorum. O yüzden bu tarz podcastlere çok katılma gibi bir girişimde bulunmuyorum açıkçası.
Teşekkür ederim bu arada tekrar geldiğin için.
Rica ederim.
Bu yaz abi Axe'la birlikte biraz böyle e, şeker gibi bir evrene girdin aslında. Yani hem böyle daha tatlı, daha enerjik, daha böyle kokulu. Bu sohbet de aslında biraz o tatlı geçecek ama ben öncesinde böyle bu o proje dışında bazı merak ettiğim şeyler var. Ben onlarla da aslında başlamak istiyorum. Biri senin şarkılarını anlamak isterse senin nereden okumaya, nereden dinlemeye başlasın isterdin?
İlk önce Paradox albümü dinlemesini isterdim. Çünkü Paradox albümü birçok çeşitlilik ve sound açısından da aynı şekilde çeşitlilik barındıran bir albüm. Orada kendimi ilk çıkışımdan itibaren iyi ifade ettiğimi düşünüyorum şu anki bulunduğum yere kadar. Ne yapmak istediğimi ve nereye gitmek istediğimi de açıkçası baştan sona Paradox'u dinleyen bir insan görebiliyor. Paradox'u dinlemesi yeterli olur diye düşünüyorum yani.
Peki abi şimdi sen böyle son zamanlarda böyle yayınların şarkıların kadar hit olmaya başladı. Böyle yayında hit yapmaya falan, yayınların da hit olmaya başladı. Peki böyle bugünlerde böyle seni daha çok tatmin eden şey bir yandan mesela yine streaming sayıları mı, işte ne bileyim sahnene gelen kalabalıklar mı, yoksa yayınlarında mesela sana bu kadar zevk veriyor mu yani?
Yani şöyle, yayınlardan kastım vlog videolarımı.
Tabii tabii aynen aynen.
Ham. Vlog videoları ilk başta aslında benim o anda yaşadığım, şimdi yaşadığım bir anı yaşadıktan sonra tekrar birilerine bak ben bu anı yaşadım diye anlatınca hani bir kafasında görsel oluşturması zorlanıyor ya. Benim bu durumdaki en büyük içine çeken şey beni o anları kayıt altına alıp daha sonra bir muhabbeti geçtiğinde abi bak biz burada şunu yapmıştık bak izleyebilirsin diyebilmek açıkçası.
Böyle bir şey oldu.
Ne streamler ne işte bana sokakta yansıtı. Tabii onlar da çok büyük bir motivasyon benim için. Fakat en büyük artısı on sene sonra dönüp baktığımda sallıyorum bir ülkeye gitmişim, orada vlog çekmişim. on sene sonraki arkadaşlarıma da bunu izletebilecek olmak.
Ben mesela Londra'da yaşıyorum abi. Siz oraya geldiğinizde ben mesela onları bayağı merakla izledim. Hani nereye gidecekler, ne yapacaklar, alışverişiniz falan filan.
Ne yaptık abi? Doğru bir şeyler yapabildik mi?
Abi yok, ben bayağı eğlendim bu arada. Ben mesela ilk izlediğim zamanlarda şöyle hissediyorum abi. Şimdi benim yaşım biraz artık kemale erdi yani. Ee, sizin editler...
Böyle çok hızlı katlı ya.
Aynen.
Ee, ilk izlediğim zaman ne oluyor falan gibi bir şekilde izlemiştim ama şimdi ben de artık yavaş yavaş böyle ayak uydurmaya başladım. Hani gelecek şakayı tahmin etmeye falan çalışıyorum. Aralarda insertler geliyor ya. O insertleri falan tahmin etmeye çalıştığım da oluyor yani. Peki abi bir şey merak ediyorum. Şimdi sen benim benim hatırladığım ilk şeyin hani böyle herkesin konuştuğu şeyin şeydi, gittim fotoğrafçıya. E, open ilk böyle hani şey olarak söylüyorum.
Mahvettim. Aynen.
Conversation yaratmak deniyor ya.
Evet.
Twitter böyle bununla yıkılıyor yani çok uzun bir süre.
Aynen.
Sonrasında hani işte bununla ya benim hatırladığım bu olduğu için söylüyorum ama bir kar topu gibi büyüdü, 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 büyüdü popülerliğin. Ondan sonra abi böyle videolarda da yine aynı şekilde aa ulan burada da böyle bir başarı var gibi bir şey oldu bu arada. Peki ben şöyle bir şey merak ediyorum. Popülerliğin arttıkça ve böyle hani artık başka şeyler de yaptıkça müziğe olan aşk değişiyor mu?
Yok abi, değişmiyor. Ben dün de yani saat sabah sekize kadar stüdyodaydım. Bir gol atmak, mainstream oynamak için değil, tamamen kendi hobilerimiz doğrultusunda müzik yapmak adına stüdyodaydım yani. O yüzden müziği mesleğim olarak görmüyorum açıkçası. Hala hobim olarak gördüğüm için beni devam ettirebiliyor. O yüzden okey yani öyle.
Peki böyle abi şey yapıyor musun? Hani yani ben sizin tam sürecinizi bilmediğim için. Zaten sürekli bir şey üretiyor musunuz? Yoksa mesela ha okey.
Sürekli bir şey, zaten sürekli bir şey üretiyoruz.
Çünkü şeyden soracaktım işte hani ulan hadi bir şarkı mı yapsak artık falan gibi bir şey olmuyor. Zaten kenarda bir sürü çalışan şey var da.
E, Öyle de var ama ben şeye inanıyorum yani e, mesela üç dört ay içerisinde yaptığım bir parçanın beş ay içerisinde falan çıkması gerektiğine inan- inanıyorum. Çünkü o anki enerjimle o anki bulunduğum...
Abi ben de çok güzel bir konu açtım bu arada. Ben de ona çok inanıyorum ve mesela bunu yedekleyip iki sene sonra falan çıkarıyorlar ya.
Hı hı.
Abi o zamana kadar müziğin ruhu değişiyor. Müziğin her şeyi değişiyor. Senin ruhun değişiyor.
İki sene önceki kişi ben değilim şimdi. Onu release ettiğimde ve k- ona klip çektiğimde o şarkıyı yapan kişi olarak kendimi hissetmediğim için iki sene önce yaptığım bir şarkıyı şu an yayınlamak bana çok şey gelmiyor, doğru gelmiyor.
Aynen.
Ama şey olarak düşünüyorum. Atıyorum on sene sonra bunu atıyorum SoundCloud'a yüklerim. Bakın derim, böyle şeyler yapmıştım ama paylaşmamıştım. Ki bir sürü e, hit olma potansiyeli olan çıkartmadığım parçalarım var. Ama ekibim ne kadar ya çıkartalım şunu bak hayvan gibi dinlenecek vesaire dese de ben hala tutuyorum yani, onları kenarda duruyor.
Peki abi böyle şey oluyor mu? Mesela sen bu şarkı kesin hit olacak abi dedin ama o senin için hitti ve aslında istediğin kadar hit olmadı ve aynı zamanda da bu şarkı da normal bir şarkı diye düşündüm ve patladı yani.
Evet, öyle bir birkaç parçam olmuştu. Summerland'de olmuştu özellikle. Bu kesin hit olur de- de- dediğim ama olmayan. Hala damarımda bir parçanın hit olacağını düşünmüştüm. O bayağı az dinlendi. Ama İmdat diye bir parçam var mesela. iki bin yirmi iki yılında falan böyle üç ay boyunca top birde falan kalmıştı.
O bayağı onu biliyorum biliyorum o şarkı bayağı.
A- Şaka gibiydi yani, ben inanamıyordum. İlk başta konserlerde söylüyordum. İnsanlar böyle bön bön bakıyorlardı. Ne alaka ya falan bu şarkı falan. Dedim herhalde şarkı kötü bir şeyler falan. <laughs> Ama ekip de diyor ki oğlum şarkı fena, çok iyi. Bunu acilen çıkartmamız lazım. Sonra tabii biliyorsun TikTok'ta, Instagram'da, X'te vesaire akım haline gelince bir noktada artık uçuyor gidiyor.
Aynen.
O, o da öyle bir etki yaratmıştı.
Abi mekanizma da böyle çalışıyor ya aslında.
Acayip dinledim.
Mesela sen bir şarkı yapıyorsun ama Siri, Siri dedik ha.
Get that. Could you try again?
I'm sorry, Siri.
Abi mekanizma da şöyle çalışıyor ya. Sen mesela şimdi aslında şeydeki mekanizma böyle çalışıyor. Bir şarkı yapılır ve bu şarkının hani normalde hani listelerde var mıyım, üstte miyim, bilmem ne miyim etkileyen diğer tarafta da content başarısını da takip ediyor ya Spotify.
Evet. Evet, evet.
Bir şekilde makine bunu da takip ediyor.
Evet.
Aslında oradan sizin bu hani senin vlogların ve sizin, yani sizin dediğim de şu aslında, yani böyle kendi bir ekibiniz var ya abi. Birkaç arkadaşından oluşan, yani gördüğümüz, kamera önünde gördüğümüz.
Evet. Tabii evet.
Burada yaratılan bir enerji de aslında senin o şarkına bir şeyde bulunuyor. Hani şarkının çıktı, çıkmadan zaten oralarda duymaya başlıyorlar bilmem ne.
Tabii artık çıkmadan ağza tak takılıyor yani bir şekilde bir yer.
Aynen, çıktığında liste şarkıyı bekliyor aslında yani.
Öyle oluyor artık yani şu an eskiden biz bunu yanlışlıkla yapıyorduk bu arada.
Biraz öyle bir şey oluyor.
Şarkılarımız leak oluyordu ve deliriyorduk.
Leak oluyordu.
Kim leak etmiş, ekipte kim leak ettiyse onu göndereceğiz. İşte bu çocukları bulun, on beş on altı yaşında çocuklar Discord'da birbirlerine satıyorlar falan şarkıyı, böyle saçma sapan durumlarla uğraşıyorduk. Sonra baktık aslında işin formülü buymuş.
Aynen öyle.
Bizim sinirlendiğimiz şey meğerse <laughs> aynen.
Önce ses yükleyeyim.
Meğersem bizim sonrasında başarıya daha kolay ulaşmamıza vesile olan bir yöntem oldu.
Abi aslında Spotify algoritmasında dediğim az önce anlattığım gibi şeyi takip ettiği için, yani bu sanatçı etrafındaki conversation'ı takip ettiği için orada şeyi insanlar en başta işte leak olmak kötü bir şey diye düşünürken sonra şeyi fark etmek ve o çok işini kolaylaştırıyordu. Ulan ben zaten şu anda bu konuyla ilgili burada konuşmaya devam edersem bu şarkı çıktığında zaten makine bunu bekliyor olacak yani gibi bir şeyi fark etmek işinizi kolaylaştırmıştır belki.
Evet.
Prematüre bir soru bu arada ama seni dinleyen ve böyle kendisi de müzik yapmak isteyen insanlar olur. Tavsiye sormayacağım. Sadece şunu soruyorum. Öyle bir şey sormayacağım tabii ki. Şöyle bir şey soracağım. Sen de şöyle mi yapıyorsun abi? Bir beat var. Sana beat'i prodüktör çalıyor. Sen de bunun üstüne hissettiğini yazıyorsun tarzı mı yoksa kanka bak ben şöyle bir şey düşündüm.
Yok abi. Biz sıfırdan yapıyoruz abi.
Direkt sıfırdan yani o beat'in şeyine kadar da yani en beat'in üretiminden de yani aslında.
Dün vocoder'la yaptık. Tabii aynen. Dün ağzımla sample yaptım falan. Ya.
Ha öyleli.
Ya tabii yani şey de kullandığımız oluyor.
Yo, anladım anladım.
Free sample kullandığımız da oluyor ama bana müzikte daha çok keyif veren sıfırdan mastering haline, final mix'e kadar bir şey üretmek. Yani sıfırdan yüze kendimin ve prodüktör ekibimin bir şey çıkartması beni daha çok tatmin ediyor müzikte.
Mesela abi sizin jenerasyonun ya ben yaşlı olduğum için böyle söylüyorum. Sizin jenerasyonun yaptığı müzik bana aslında bir benim şöyle bir kafamı açtı şu anlamda, prodüksiyon anlamında. Eskiden mesela bu şöyle düşünülürdü işte abi beat olur işte e, iki verse rap yazarsın, iki tane nakaratın olur işte kaç bar abi on altı bar girersin bilmem ne falan filan. Ben abi sizin müzikleri dinlemeye başladığımda, senin müziğini dinlediğimde, senin prodüksiyonlarını dinlediğimde şöyle bir şeyde kafam açıldı. Ha abi bu bir kuralı olması gerekmiyor. Bu sen bunu nasıl istersen öyle yapıyorsun.
Tam olarak. Ve ben
Ve ben dinleyiciyim ve ben yargılayıcı değilim yani. Ben bir sanatla baş başa bırakılıyorum ve bu insan da bunu böyle yaptığı için ben bunu dinleyeceğim şimdi yani. Ama eskiden böyle düşünülmüyordu. Hani böyle yapacaksın abi, şöyle böyle yapılıyor falan.
Evet abi, ben de ilk müziğe başladığım zamanlar bazı mesela belirli bir başarı yakaladığımda bazı e, alanında başarılı kişilerle beraber stüdyo müzik yapmaya girdiğimde onlardan şu tarz şeyler diyor. İşte bak şu mat- şu matematik şudur, bu matematiğe göre olması lazım. Yok bak bu verse'ten sonra nakarat girmesi lazım falan. Bunlar beni sinir ediyordu. Hayır abi diyordum ya, ben burada bunu duymak istemiyorum. Ben bambaşka bir şey duyacağım. Atıyorum orada Thread okuyacağım, bir diyalog okuyacağım. Sallıyorum bir bridge yapacağım ama o bridge sadece sample'dan ibaret olacak vesaire. Yani belirli bir matematiğin içerisinde değil de tamamen dışarısında kendi keyfimin istediği gibi müzik yapmak bana daha çok haz veriyordu. Beni de daha kolay başarıya ulaştırdı.
Ben de onu diyecektim. Aynen buraya bağlayacaktım. Bu çünkü bu kalıba uymamak bir yandan hani iki ihtimali vardı.
Hı hı.
Birincisi bu ne yapıyor lan? Çekme ihtimali. O da zaten aslında iyi bir şey. Öbürü de bu seni hemen ayrıştıracak bir şeydi aslında yani.
Aynen.
Ben o zaman biraz daha başka bir konuya doğru gireceğim şimdi. Artık böyle şey gibi bir şey var. Dönemdeyiz aslında. Böyle artık bad boy olmak out oldu biraz.
Hı hı, aynen.
Şeker olan olmak da biraz daha böyle bir tatlı bir insan olmak biraz daha iyi oldu.
Aynen.
Sen bu görüşe katılıyor musun? Öncelikle bunu bir sorayım sana.
Abi katılıyorum, sanki bir furyaydı ve geçti gibi bu drill yaptığımız dönemler.
Ben bad boydum bu arada çünkü.
Aynen, ba- büyük bad boydum. Hala görün, görünüşümde işte kliplerimde vesaire oynayabilecek de şeydeyim yani, o görüntüdeyim. Tabii show business dünyasında biz de bunu bir dönem yaptık ama zaten sokaktan geldiğimiz için de bu öyleydi ve biz kendi tarzımızı sokağa göre yansıtıp insanlara klip olarak bunu izlettik. Sonrasında baktım ki bu sonu olmayan bir yol, bu tarz sokak tarafında ilerlediğinde sonu olmayan bir yola giriyorsun. Fakat o bad boyluk biraz daha köşeye alınıp kendi Emirhan karakterini daha samimi, işte aynen, daha Emirhan işin içine girince olaylar bir anda başkalaşmaya başladı benim için.
Aynen işte. Emirhan gidince aslında biraz.
Yani daha çok kendim oldum. Bir yerde bir noktada müzik açısından veya klip açısından rol yapmam gerekiyorsa dedim ki ne gerek var abi, hiçbir şeye gerek. Yani sen kendin olduğun sürece ve kendi istediğini yaptığın sürece insanlar zaten bunu anlıyorlar. Bir insanı kandırmaya çalışmak bence dünyanın en aptalca şeyi olarak gördüm. Sonrasında dedim ki bence daha içten samimi o işte bad boy'u tamamen kenara bırakıp insanlara sıcakkanlı yaklaştığım kısımlar benim için daha.
Ben o switch nerede oldu diye soracaktım. Aslında sen kendin ben sormadan söylemiş oldun. Emirhan'ı da görmeye başladığımızda
Abi o switch Amerika'ya gittikten sonra oldu. Bir dönemimde tek başıma tek yön uçak bileti alıp Amerika'ya gittim. Orada birçok şeyi gördüm, deneyimledim, stüdyolara girdim, başka insanlarla tanıştım. Döndüğümde ben bambaşka bir insan oldum ama nasıl olduğunu da bilmiyorum yani. Hobilerim, yapmaktan keyif aldığım şeyler, ilgimi çeken şeyler, dinlediğim sanatçılar vesaire komple böyle değişti.
ya bir sana başka bir referans görmüş oldun çünkü.
Aynen.
Hani sen burada bir hip hop game'in içinde olduğun için başka bir referans görüyorsun. Bir de böyle buradaki hip hop game'de ya her yerde öyledir de kendisi bir şey belirliyor ve hep beraber oraya gidiyor herkes.
Aynen bu arada doğru söylüyorsun.
Sen oraya gidince aa yo bu böyle olması gerekmiyor abi.
Evet, doğru söylüyorsun bu arada. Herkes belirli bir circle içinde aa böyle gidiyoruz derken ben kendimi bir anda bir yere ayırdım. Orada dedim ki aa abi buraya da gidiliyor, oraya da gidiliyor, oraya da gidiliyor. O zaman ben istediğim yere gideyim oldu biraz.
Peki abi ayırınca büyük ihtimalle yeni bir kitleyi daha aldın sen, tamam mı?
Aynen, kesinlikle.
Ama sen ayırınca şey oldu mu sana peki? Ulan bu adam daha sert bir adamdı falan gibi bir şey de oldu mu?
Tabii tabii oldu yani.
Değil mi?
O
Abi şöyle şarkı yap falan gibi.
aynen hala var bu arada öyle bir kitlem. Abi drill gelsin abi, sal şu işleri abi, saçmalama ne yapıyorsun?
O da iyi bir müzik bu arada, ayrı konu.
Kesinlikle bu arada ben hala beğeniyorum ediyorum evet. Tamamen özgün, daha kendine has bir şey tabii otur.
Bir de oturuyordu sana bu arada. Gidiyordu yani o zaman.
Yok bu arada.
Yeter lan, dönüyorum.
Aynen.
<laughs>
Yok yani hani iki tarafta oluyor bu arada. Ama hani ya Emirhan'ı tanıyınca bir yandan şu oluyor abi, bir yandan da.
Evet abi bu arada.
Şimdi biz seni izliyorsun. Adam seni izliyor mesela. Abi sen tatlı bir insansın yani.
Aynen.
O bu sefer öbür tarafa geçince.
Abi zaten drill dediğin olay, drill mü- müzik olarak ben drill yine drill altyapı bir şeye yapabilirim.
Hı hı.
Kastım şu, işte silahlar patlar, biz şöyleyiz, bu asarız, keseriz falan.
Aynen.
Abi dedim ne yapıyorsun? Sen böyle bir hayat yaşamıyorsun. O zaman böyle bir hayat yaşamıyorsan bunları anlatma ki samimi gelmiyor yani insanlara oldu. Çünkü kendini kandırıyormuşsun gibi geliyor.
Ya tabii onu da yapabilirsin. Storytelling'tir sonuçta. Sonuçta bir sanat yani.
Zaten yapabilirsin de ben daha çok şey istedim. Yani kendi, şimdi o dünyadan kendimi kurtardıktan sonra hala o müziği yapmaya devam etmek biraz bana şey geldi. Fake geldi.
Hı hı. Geldi. Tabii tabii.
Çünkü sokaktan zaten kendini kurtarmışsın, bir çıkış yolu bulmuşsun ve o çıkış yolundan sonra kendini nereye evrimleştirirsen oraya gidecektin aslında ve ben kendim tercih ettiğim şeyi yapmaya çalıştım.
Bir de biliyor musun abi, şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Bu aslında ilk, yani sanatçıların aslında yaşadığı bir şey, bir blok oluyor, tamam mı? Onu şunu anlatacağım. İlk albümünü yaparsın. Yani ya da daha doğrusu şöyle, ilk seni patlatan albümünü yaparsın. Sanatçı bunu yaşar. Ondan sonra sanatçı muhakkak bu ilk albümde stres, sıkıntı anlatır, tamam mı abi? Çünkü hayatı öyledir yani.
Öyle abi, aynen.
Sonra hayatı biraz konforlaşmaya başlar. Yani konfor sahibi olmaya başlar hayatında. Sanatçı sonra orada bir karar vermesi gerekir. Ben yine bu stres sıkıntıyı anlatmaya devam edecek miyim?
Aynen.
Yoksa ben başka bir şey mi anlatacağım? Onu anlatmaya devam ettiğin zaman abi, çalışırsan onu anlatmaya devam, ama yo artık öyle bir stresin yok ki.
Tam olarak Aynen.
O fake durmaya başlıyor işte.
İşte Paradoksu dinleme, dinlesinler dememin sebebi de buydu ya. Ben bir dönemler bir şeylerden bahsettim orada yaşadığım, e, hayatımda bulunan zorluklardan vesaire ve ne yapmam gerektiğinden ve nereden geçtiğimden falan. Ne istediğimden de bahsettim ilerisinde. Ama sonrasında artık yeni hayatımın zorlukları bir önceki hayatıma göre belki de çok daha kolay veya çok daha zorlaştı.
Aynen.
Tamamen ileride yapacağım albüm veya single'da bunu da anlatabileceğimi düşünüyorum açıkçası.
Vallahi abi sen orada kendin daha bu noktaya gelmeden, hani şey bu sıkışmaya gelmeden çözdüğün için bence bayağı şanslısın bu arada. Ben genelde sanatçılarda bu şeyi gözle görüyorum yani. Burada bu, e, bu adam ne yapacak şimdi diye baktığım oluyor yani. Peki abi bir anlamda senin etrafın böyle bad boylarla çevrili. Hani sen biraz daha şekeri olan, biraz daha sempatik bir tarafın insan ama peki bu etrafındaki bad boyları tavsiye verdiğin olur mu?
Aynen. Tabii yani.
Kanka siz de mi acaba biraz? Ha, müzisyenler anlamında söylüyorum yani.
Yani show business yapmaya devam ediyorlar diyelim abi yani. Ben yani hiçbir şey değil yani sonuçta bakarsın.
Doğru, az önce aslında cevap vermiştin. Şey değil. Peki abi şimdi sen böyle seni...
Türkiye'de yaşıyoruz. Hayırdır yani.
Ya o orası ayrı. Hayırlı. Abi peki senin şimdi, şimdi şöhretin arttıkça böyle ilişkilerin de daha görünür olmaya başladı. Hani mesela eskiden senin bir sevgilin olurdu muhtemelen eskiden ve bunu senin arkadaşların bilirdi yani. Şimdi herkes biliyor ama. Dolayısıyla şimdi böyle bu ilişkileri de insanlar gördüğü şekilde yaşanmaya başlıyor. Peki senin kız arkadaşların seni bad boy olarak mı tanımlarlar yoksa şeker oğlan olarak mı tanımlarlar? Bir soru daha, eskiden böyle tanımlarlardı değişti falan gibi bir şey oldu mu yoksa sen hep ilişkinde aynı insan mıydın yani? Gibi bir soru sorayım. Sen cevap verirken ben biraz dinleneyim.
<laughs> Hmm, bilmiyorum, kız arkadaşlarıma <laughs> sormamız lazım. Yani.
Yani bir yandan öyle ama soramıyorum şarkılar geliyor senin tam.
Yani e, bilinen kız arkadaşlarımın çoğu beni hep şey tanır ya. İyi, iyi insan olarak tanır ya. Ben bad boy olarak değil yani.
Abi az önce de konuştuğumuz gibi aslında hani Şeker Oğlan sadece bir şarkı değil, hem yazın ruhunu taşıyan hem de aslında birçok insanın da şu anda içinde bulunduğu bir ruh halini taşıyan bir konsept yani. Biraz da böyle bu karakterin nasıl doğduğunu konuşmak istiyorum aslında seninle. Burada zaten şu anda klibi gösteriyor oluruz. Dolayısıyla bu, bu karakterin üstünden biraz konuşmak istiyorum. Bir yandan önce şunu soracağım. Bu karakter nasıl doğdu senin tarafında diyecektim ama yine az önce sen cevaplarında bunu söylemiş oldun. Bu karakter aslında sende vardı ve Emirhan buydu ya.
Yani evet, Ak Ax'la zaten bir araya geldiğimde o hem o renkli kişiliğimi, Ax'ın daha önceden bildiğim klipleri olduğu için onunla birleştirebileceğimi çok kolay bir şekilde olacağını düşündüm. Hem içi, işin içinde müzik vardı hem işin içinde koku vardı ve Ax'ı da yıllardır bildim, çocukluğumdan beri hani bildiğim marka olduğu için beni bayağı heyecanlandırdı ve bu noktada şey dedim yani abi bayağı dedim ben okey olurum yani bunu. Sonra sağlam klip bu arada.
Klip de çok iyi bu arada. Böyle işlerde aynen böyle işlerin ben sana söylüyorum müzisyen, ben böyle bir müzik yapıyor olsam hani ben, ben sen olsam böyle işlerde abi beni en çok şey yapan şu olur. Bu tip işlerin videoları çok iyi oluyor. Cidden bak insan böyle kendi çektirdiğinde böyle bu kadar böyle olmuyor. Bunları çünkü böyle bayağı iyi bir videosu var. Ben çok sağlam bir videosu var yani bu işin. Bu şey Şekeroğlu'ndan bahsediyorum.
Ha ha şey nasıl prodüksiyon kısmını mı diyorsun?
Klibinden bahsediyorum ben. Aynen aynen.
Aa evet.
Video prodüksiyonundan bahsediyorum.
Aa, e, büyük emek var ya. Aks yani.
Bayağı iyi iş yani. Peki abi bu şarkıyı yaptın sen, tamam sana bu iş geldi. Sen dedin ki ben bu projede olmak istiyorum. Sonra sen bu şarkıyı yaptın. Bu şarkıyı kime dinlettin? Stüdyodaki değil, yani o esnada stüdyoda olanlar dışında.
Kime dinlettim? Berkay'a dinlettim.
Ne dedi peki?
Yanımda olan arkadaşım. Bayağı iyi olmuş dedi. Bayağı sarıyor dedi. Sonra
Bu sample'ı kullanmak peki sizin fikriniz değil mi? Yani bu Şeker olan.
şeker olan mı?
Aynen.
Evet, Aks'la beraber karar verdik aslında. Yani ne yapabiliriz diye düşündük. Şimdi çeri işte şekerli bir koku ne olabilir? E, hem eskiyle hem yeni jenerasyonu birleştirmeye çalıştığımızda nasıl bir şey çıkartabiliriz dedik ortaya. Bu olsun dedik nakaratımız. Üzerine dedik bazı kalıplarda verse'ler ekleyelim ve yeni nesil bir şarkı üretelim. Hem yaza uygun hem e, o renkli enerjik klibe uygun. Böyle bir şey çıktı ortaya.
Sence peki bu şarkı kime hitap ediyor? Daha çok erkeklerin dinlemesini isteyeceğim bir şarkı mı olur? Yoksa böyle aslında zaten yo benim.
Yo bence o tamamen erkeklere değil. Bütün herkese hitap eder ya bu parça.
Peki sen bu karakteri yaratırken esinlendiğin biri oldu mu? Mesela Evo. <laughs> Karakteri yaratırken esinlendiğin bir insan var mıydı?
Evet oldu abi. Tam şeker oğlan <laughs> diyeceğe bak.
Abi peki sana bir soru. Biraz şimdi konuyu başka bir tarafa döndüreceğim. Ee, bir insanın kokusuyla ilgili unutamadığın bir anın var mı?
Var abi. Ya kokusuyla ilgili unutamadığım bir anı değil de o hat, unutamadığım bir koku var ve o arada bir burnuma geldiğinde o what the fuck oluyorum yani.
Hı hı. Birinin kokusu mu?
Aynen abi.
O, o, o çok kötü bir şey biliyor musun?
Aynen abi.
O ben de yaşamam abi. Eskiden yapmazdım ama artık yapıyorum dediğim bir şey var mı? Bu kötü bir şey olamaz ya da ne bileyim.
Ya yapmaz.
Eskiden çok yapıyordum artık hiç yapmıyorum dediğim bir şey de olabilir.
<laughs> Hmm, eskiden yapmazdım dediğim şu an yaptığım bir şey.
A few moments later.
One hour later. Two thousand years later.
Düşünemedim, aklıma gelmedi abi ya. <laughs> İşte böyle olsa şey olsun. Biraz geçsin, aklıma gelen bir şey.
Evet tamam ya. Öyle derin bir şey olmak zorunda değil bu arada. Yani bu mesela atıyorum tekneyle tatile çıkıyorum artık falan gibi bir muhabbet döndürecek bir şey de olabilir. Yani şey gibi daha light bir şey de olabilir yani. Ama sanki biraz böyle bir düşündürdü. Lan ne, ne yapıyorum ben acaba artık diye.
Aynen. Aynen.
Peki abi şöhretle birlikte sende hangi yanlar keskinleşti? Hangi yanlar yumuşadı?
Abi şöhret beni...
Çünkü bir aynı insan olarak kalması imkansız insanın.
Aynen.
Kötü iyi anlamında söylemiyorum ama bir şeyler değişmiştir yani. Bir huyların değişmiştir yani.
Tabii değişti. De ama kötü yönde değişmedi, iyi yönde değişti.
Aynen.
Önceden daha egoist, daha böyle burnundan kıl aldırmayan bir tiptim bence. Şimdi daha büyüdükçe küçüldüm abi.
Şimdi daha
Yani daha şey bir insanım şu an.
humble.
Anladın.
Peki abi sana bu ben sorunun cevabı bence evettir ama ben soracağım yine de sana hiç beni böyle yanlış tanıyorlar dediğin oldu mu son zamanlarda? Bundan bunlar beni yanlış tanıyor. Ben aslında şöyle bir insanım.
Abi yok ya, ben kendimi doğru tanıttığımı düşünüyorum artık. Yani dediğim gibi vloglarım bu konuda çok büyük etken oldu. Benim gerçekten ne yaşadığımı, ne kim olduğumu ve neler yapabildiğimi, benim de onların içinden biri olduğumu gördüler. O yüzden rahatsız olduğum bir durumda da zaten bunu açıklayabilecek bir karakterdeyim. Şu an öyle bir yanlış tan- tanıtıldığını düşündüğüm bir durumum yok. Va- Varsa da hatırlamıyorsam da zaten belirtirim bunu her türlü ya.
Bir tane vlogunda son vlog olabilir. Bir tane böyle uçak gibi bir şey biliyorsun abi. Çok zor.
Aynen abi.
Ona izlerken korktum ya.
Fenaydı var ya.
Ama çok eğlenceli gözüküyor.
Ama üstü açık uçak düştü değil mi bu?
Aynen aynen.
Bayağı iyi.
Baya baya iyiydi. Eskiden yapmıyorum şimdi yaptım dediğim bir şey olabilir.
Ha mesela.
<laughs>
Ona bakar, aynen surf falan da var ona bakarsan. Eskiden yap, yapmıyorum değil, yapamıyorum.
Ha eskiden yapamam.
<laughs> Çünkü yapmıyorumla yapamıyorum arasında da farklar var ya.
Ha aynen. Eskiden de uçak olsa bilerdim diyorsun. Anladım abi. Bir sorum daha var sana. Evo ile böyle yayınlarda başka bir halini görüyoruz. Aslında bugün çok konuştuk bu halinizden.
Hı hı.
Hani gerçek karakterinizden.
Aynen abi.
Ee, peki sizinki böyle bir bromance mi, bir iş ortaklığı mı, bir aile mi? Aslında sizin o aranızdaki şey tam olarak hangisi?
Abi t- tamamen kar- kardeşlik ilişkisi ya abi. Yani biz ticaret de yapıyoruz, işte video da çekiyoruz, beraber tatile de çıkıyoruz, beraber dertleşiyoruz. Tamamen biz yani kardeşiz yani.
Bir duo olduğunuz gibi oldu bu arada.
Aynen doğru.
Senin müzikte duon yok şu mesela şu an. Ama
Abi beraber bir yere gidip beraber vakit geçirmekten çok fazla keyif alan iki insan olarak düşünebiliriz.
kanka ben şeye çok gülmüştüm ya. Sizin Londra vlogunda. Akşam dışarı çıkacaksınız. Sen böyle çok şık giyiniyorsun. Abi ben ona var ya kahkahalarla güldüm ya.
Abi beni dinlemedi orada.
Oo, çok iyi. Çocuğa iki bin pound harcattırıp vale gibi mi gözüküyorsunuz ya?
Kanka dedim beni ne gibi güvenlik gibi mi giyiniyorsun?
Çakal gibi.
Ha, sen, ulan diyor <laughs> marka söylemeyeyim şimdi de.
<laughs> Çakalları izledim bunun diyor.
Abi, abi var ya ama o kadar komik ki sen gerçekten çok şık giyinmişsin.
Var ya o kahkaha attım ona ya, yemin ediyorum.
Abi evet ya.
Abi şimdi bazı şekerler getirdik. Ben Londra'dan bazı şekerler getirdim.
Tamam.
Burada deneyelim diye böyle.
Tamam.
Ee, böyle farklı farklı özellikleri olan şekerler. Bir de onları deneyelim. Üstünden böyle şeker üstüne biraz daha muhabbet etmiş oluruz.
Magic Gummy istiyor. Magic Hat Gummy ismiş.
Abi bak burada Extreme Sour diye bir şey var. Ekşiler nasıl?
Ekşi de ya. Deneyelim abi hepsini.
Bu biraz daha böyle bayramda verilebilecek tarzda bir şey. Bu biraz daha muz. Bir şeyin içine muz girdiğinde başka bir şeyin tadı alınamayacağı için sadece muz koymuşlar. Ya bunları şeyden aldık abi. Böyle abi Londra'da şey var ya böyle e, kesin yasa dışı bir iş yaptıklarını düşündüğün şeker dükkanları oluyor biliyor musun? Kocaman şeker dükkanı abi.
Evet abi.
Oxford Circus'un ortasında şeker dükkanı. Hep böyle ondan geçecek ama bu kirayı nasıl ödüyor diye düşündüğümüz dükkanlar var ya.
Evet. Ya bu kadar satıyorlardı değil mi?
Abi evet yani bir de bu kadar şeker satsan da ödenebiliyor mu tarzında yerlerden aldık bu arada. O yüzden bak bir tane şöyle bir gummy bananamız var. Bu böyle soyulabilir diyor. Merak ettim. Bir tane al istersen. Nasıl soyulabildiğini ben de anlamadım. Ben de bakacağım.
Allah Allah. Şunu söylüyor acaba.
Şurada bir sanki soyma yeri koymuşlar.
Ha evet.
Soyamıyorum ben.
Bak şu, şu soyuluyor dışarısı.
Ha. Ağzımızın içine koyuyoruz ama.
Evet. O harbiden kabuğu var. Kabuk
Aa evet.
Kabuk dandikmiş biraz.
Bir başımıza bir şey gelecek gibi bir tadı var bu arada.
Evet. Bak kötü ya.
Bir dakika abi. Şöyle extreme ekşi, çok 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 ekşiliyor. Ben de aynı rengi yiyeyim de. Böyle bir şeyimiz var. Naturally and artificially flavored. Onun üstüne yazmışlar. Bunu normalde yazmaları gerekmiyor. <laughs> Artificial yemek diye üstüne yazmışlar.
O kadar ekşi ki açılmıyor.
Bir şey diyeceğim.
Yemeyeyim mi?
Yesene.
Valla. Oo.
Hmm, no. Çok kötü. Acayip ekşi.
Ben bayağı bu duruma alışım. O ekşi yüzler vardı ya küçük sakızlar.
Abi sulu göz mü?
Ha sulu biraz.
Sulu gözden ekşi bu arada. Çok ekşi. Bunu bu program bittikten sonra herkes alsın bir tane bundan.
Oo ama devam ediyor ekşisi. Oo.
Kırmızısı ne?
Oo.
Bu, aa bak bu cherry'liymiş. Tıpkı
Axe Sürpriz gibi.
tanıdığımız bir lezzet. Abi burada çok bir sürpriz yok gibi ama bu cranberry'e de bakalım istersen. Ekşin bitti mi senin?
Aynen.
Madem şeker olansın abi. Şöyle sana bir şeker daha. Ben de şeker oldum bu arada. Hem de eskiden bad boy'la değildim. Sadece şeker olandım.
<laughs> Vay.
Doğuştan bir şeker olanım.
İyiymiş ha ya.
Bu... Hmm. Hmm. Buymuş bu arada.
Yani diğerlerine göre bayağı iyi.
Bu ne abi?
Bu kadar şeker yemek çok kötü biliyorum ama en azından tadıyorum yani.
Bence bence daha fazla devam etmeye gerek yok şeker yemeye ya.
Diyorsun. Bunu ben merak etmiştim ya.
Aa, afiyet olsun. Ben sen deyince bu kadar şeker yemek iyi bir şey değil diye o yüzden dedim yemeyelim diye. Ama
Magic Gummies diyor bu arada.
Neden bu kadar para kazandıklarını anladın mı dükkanların? Şekerin kafası ya. Bu, bu nasıl abi? Magic mi? Bir şey mi çıkıyor içinden?
Hayır. Yani çıkmıyor.
Ha, sürpriz.
Hayır, Cherry Surprise.
Bak, yer silme sıvısı gibi bir tadı var.
Oo evet harbiden.
Gerçekten öyle bu arada.
Gerçekten doğru söylüyorsun. Hiç öyle düşünmüyorum.
Yer silme sıvısının tadını nereden biliyorum? Yani kokusunun bana bir tat referansı verdiğini düşünerekten öyle bir tadı var gibi geldi.
Aynen evet.
Madem abi şeker dedik, sana son şeker gibi bir soru daha sorayım. Bu yaz senin Axe favorin hangisi oldu?
Cherry.
Axe. Seninle tanıştığıma çok sevindim.
Ben de öyle abi.
Ayağına sağlık.
Sağ ol.
Halkekmag stüdyolarından. Axe katkılarıyla.